Seda lavanta tarlasından bugün göstereceğim yer lavanta yağının ve suyunun çıkarıldığı yüzyıllardan beri kullanılan bakır kazan. Şu anda ateşini yaktık altını. Mevcut kazanda 92 dereceye ulaştığı anda kaynama noktasına buharlaşan lavantanın suyu, yağı üst tepe şapkada birleşiyor. Boru vasıtasıyla soğutma havuzuna gidiyor. Soğutma havuzu çıkışında da lavanta ve suyu alınıyor. Soldaki ve sağdaki neleri merak ederseniz onlar da lavantanın yağı çıkarıldıktan sonra kalan lavanta posası. Bunları da dönüşüme yolluyoruz. Kazanımıza yolluyoruz. Dönüşüme giriyor.